Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan e, güzel kareler ve haberler getirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu karelerin paylaşıldığı Ata Yıldız'ın kendi hesabında paylaştı. Bu arada söyleyeyim, e, bazı insanlar yorumlarda yazıyor. E, Sıla Türkoğlu kendi hesabında paylaştı kareleri. Hayır, öyle değil. E, Sıla Türkoğlu e, bu e, aşkı söylemedi aslında. E, yani bu babasından e, gelen, babasına olan hürmetinden ileri geliyor ve utan, e, çekindiği için bunu yapmadı. Ben bir yerde yazdığını e, okumuştum. Sıla Türkoğlu ailesine büyük saygı gösteriyor. O yüzden Ata Yıldız, e, sevgilisi Ata Yıldız tarafından paylaşıldı. Herkes yazıyor ki Sıla Türkoğlu paylaştı. Hayır, öyle değil. Ata Yıldız paylaştı.